Merhabalar, ben Sufle Sanat'tan Ceren Demir. yirmi bir Mart Dünya Masal Anlatıcılığı Günü sebebiyle size güzel kısacık bir video hazırlamak istedik. Haydi başlayalım. Size çok önemli birisinden bahsedeceğim. Sevgili Mustafa Güzelgöz. Mustafa amca demek istedim. Mustafa amca sevgili Sufle Sanat annelerimizden biri olan Zeynep'in dedesi. Kendisi yani Mustafa amca eşeğiyle birlikte köyden köye gezerek kitabı, kitapların önemini e, insanlara duyurmaya çalışmış. Şimdi onunla ilgili bilgi veriyorum ve resimleri sizle paylaşıyorum.
Ürgüp'te bin dokuz yüz yirmi bir yılında dünyaya gelen Mustafa Güzelgöz, bin dokuz yüz kırk dört yılının Temmuz ayında ilçedeki Tahsin Ağa Halk Kütüphanesi'nde göreve başladı. İlk iş olarak kütüphanenin deposunda eskimeye bırakılmış kitapları tozdan arındırıp raflara taşıyan Güzelgöz, okumak istese de kitaba ulaşamayan köylüler için tarihe iz bırakan bir çalışmaya imza attı. Satın aldığı bir eşeğin sırtına yerleştirdiği iki kitap sandığıyla köy köy gezmeye başlayan Güzelgöz, gittiği yerlerde çocuklar tarafından alkışlarla karşılandı. Zamanla diğer mesai arkadaşlarının da desteğini alarak daha fazla eşek ve katırla kitap dağıtım çalışmasını yoğunlaştıran Güzelgöz, ilçeye bağlı otuz altı belde ve köyde okuyan insanların sayısının artmasını sağladı.
Evet, herkese merhabalar, ben Kurbağa. Hmm. Çok geç kaldım, hemen gitmeliyim. Yaz bitiyor, kış gelecek. Kış gelmeden evvel her şeyimi hazırlamam lazım diyen kurbağa tıkır mıkır tıkır mıkır tıkır mıkır tıkır mıkır göle doğru gidiyormuş. Yazları çalışır, kışları ise yaptığı erzakları, ya topladığı erzakları evine koyarmış. Çok çalışkan bir kurbağaymış. Kurbağa yolda giderken inekle karşılaşmış. Merhaba inek, nasılsın? Hmm, birazcık uykuluyum. Galiba daha fazla uykuya ihtiyacım var. Ben gidip bir yatayım. Hayır, ne uyuması, ne uyuması. Yaz bitiyor, kış başlayacak. E ben de birlikte göle gel. Sen de çalış, sen de çalışmalısın. Yani bilmiyorum ya. Gezi gelirim ya, hiç merak etme, sonra gelirim. Hadi görüşürüz. E dur dur. Maalesef inek kurbağayı dinlemez. Birlikte bir şeyler yapabilmek için, bir şeyler kazanabilmek için, kış için göle doğru gitmeleri lazımdı. İnek de oradaki belki tarladan, başka yerlerden bir şeyler alabilirdi ama kurbağayı dinlemedi. Kurbağa yoluna devam etti, göle gitti. Sabah başladı, akşama kadar çalıştı. Sadece gölde değil, toprakta, ağaçta, tarlada ne varsa her şey için çok çalıştı. Eve doğru giderken bu sefer aa, o da kim? Es maymun, maymun.
Maymun ağaçtan iner. Efendim ne istiyorsun ya? E sabahtan beri orada uyuduğunu gördüm. Ne yapıyorsun? E, uyuyorum. Nasıl uyuyorsun? E muz falan toplamıyor musun? E toplarım ya. Sonra toplarım, merak etme. Birkaç tane topladım. Olmaz öyle, olmaz. Toplaman lazım. Bakarız. Ay neyse benim işim var der ve maalesef kurbağaya kimse yardım etmez. Kurbağa bütün geceler boyunca, sabahlar boyunca çalışır derken kış gelir. Ne oldu? Tabii ki maymun ve inek aç kaldı. Acaba kapıyı açsın mı? Çünkü maymun kapıyı tık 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 tıkladı. Tık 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 tık. Açsın mı? E, açsın. Ama ben sana demiştim, çalışmazsan böyle olur. Çalışmazsan böyle olur. Hmm, bilemiyorum. E, kurbağa sen de biraz izin mi versen? Hmm, neyse bugünlük gel ama bilemeyeceğim. Sonra konuşuruz. Acaba bu hikaye masalın sonunda siz ne yapardınız diye size soruyorum. Yorumlarınızı bekliyorum. Sufle Sanat sayfamızı ziyaret etmeyi unutmayın. Hoşçakalın.